Lambalar şekil 1'deki gibi iken ışık şiddetleri IK, IL'ymiş K ve L'nin ikinci şekilde bağladığımız zaman IK ve IL için ne söylenir diye soruyor. Şimdi biz burada K ve L'ye düşen gerilimleri bulursak her iki devrede de ayrı ayrı bunlar karşılaşacak, arttı ya da azaldı diyebiliriz. Üreteçlerin gerilimlerinin farklı olduğuna dikkat edin. Burada birinci devrede ana koldan gelen akım burada ikiye bölünüyor şöyle. L ve üstteki lambadan geçen akımlara I, I derseniz K'dan geçen akım 2I kadardır. O zaman K'nın üzerindeki gerilim L'nin üzerindeki gerilimin iki katı olur dikkat ederseniz. 2I çarpı R, I çarpı R. Bunun ikisinin toplamı da 30 volt yapacak. O zaman 20 volt burası, 10 volt burası diyebiliriz. Yani 30 voltu böyle paylaşılır. Peki üstteki lamba ne olur? O da 10 volt olur. Paralel kolların potansiyelleri toplanmıyordu hatırlarsanız. 20 volt K, 10 volt da L ile üstteki toplam 30 yaptı. Aynı şekilde ikinci devrede baktığımızda ikinci devreden geçen akım yine ikiye bölündü burada. Şöyle geldi, devreyi tamamladı. O zaman buradan gelen akıma yine 2i diyelim. 1i'ye 1i paylaşsın. Şimdi şu lamba 2IR, şu lambalar 1IR, şu lambalar 2IR. Yani burada 2 burası, 1IR burası, 2IR de burası. Toplam 5IR 50 volt yapacak. O zaman 50 voltun 20 voltu burasıdır. 10 voltu bunlardır. 20 voltu da burasıdır. Önceden K'mız bakın kaçtı burada? 20 volttu. Şimdi 10 volt oldu. O zaman K'nın ışık şiddeti azaldı. Hatta 4'te 1'ine düştü diyebilirsiniz. L'ninki önceden 10 volttu. Şimdi burada paralel olduğu için burada da 10 volt. O zaman L'de değişen bir şey olmadı. Doğru cevap A seçeneğidir.